Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar Kozan. Bugün sizinle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi ev yapıyordum. Evimi kaybettiydim. Bu sefer yine kaybettim ama bu sefer bulmaya çalışacağım. Lafı uzatmak istemiyorum. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şurada bir de TikTok ve Instagram'ları takip etmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Benim zırhlarım kayboldu. Oraya sandık yapıp koyduydum. Sandık yaptım mı onu bile hatırlamıyorum. Herhal yaptıydım. Yoksa kırıldı mı ettim ben de bilmiyorum. Zaten üstüm tüm altın zırhtı. Yani kırıldıysa da umurumda değil. Ben şimdi bir madene ineyim. Zaten yatağım falan filan var. Şuradan en iyisi girelim. Dörtlü bir şekilde ineceğim. Kırıl. Bakın arkadaşlar, direkt geldik, kömür bulduk. Kömür bulduk. Kömür bulduk. Kömür belediyenin verdiği. Belediye koymuş bunu buraya. Arkadaşlar karlı çıktık bakın. Bir sürü kömür çıktı. Odun kömür olmasa da çıktı. Şimdi yanlarımı da kazarak ineceğim. Ne olur ne olmaz. Önce yanlarım sonra kendim. Şimdi önce kendim sonra yanlarım. Kır ya kır. Anam taş kazmadan ne kadar yavaş. Bir tane demir kazan var, onu da bitirmek istemiyorum. Bugün arkadaşlar demir set olmaya çalışacağız. Full set. Boş yere uğraşmayayım. Devam edelim. Kır bunu, kır bunu. Hiç hareket ettirmiyorum adamı. Sadece hani kırıyorum. Kırıyorum, kırmasına da hiçbir şey çıkmıyor. Ben bu kadar şeyle ne yapacağım? Bakayım. Bir 56'lık. Ha, kazma gitti. Devam edelim. Arkadaşlar yanında bir tane yedek gaz bulduk.
Ya böyle mağara mı olur ya? Verdiğim mağaraya bak. Bileydim girmezdim ya. Mağara yukarıya gidiyor, aşağı da inmiyor. Bura nere? Sorumlu bir yerler var. Arkadaşlar buralar kötü yerlere gidiyor gibime geliyor. İşte kömürleri alalım. Var mı başka kömür? Burada var. Ya sadece kömür verme. Başka şeyler de ver. Başka var mı kömür? Bir de burada var. Tamamdır, aldık burada kömürü de. Devam edelim. Demir bulduk. Şuraları iyi bir tane aydınlatalım. İşte demirlerimizi alalım. Mağara içinde mağara buluyorum. Buraya ben tekrardan mı geldim? Yok. Şaka yap, şaka şaka. Ben gelmemiştim buralara. Baksanıza aşağıya doğru inmeye başladı artık mağaralar. Bir mineshaft bulsak çok güzel olur. Baksanıza zombi sesleri gelmeye başladı. Zombi arkamda. Neredesin? Gel lan buraya. Ey mi yaman bey mi yaman zombi. Kılıcı almış mı? Zombi mi var? Gel lan oğlum buraya. Erkeksen gel lan. Gel lan. Gel lan. Yiyorsa gelin oğlum. Sizden korkan sizin gibi olsun. Da durun bir canım yükseldi. Şuraya kumları koyalım. Lan gel lan. Ne oldu lan? Sıkıştın oraya. İyi, seni böyle öldürürüm. Sen kimsin de benimle uğraşıyorsun? Serdar Kozan'la uğraşıyorsun. Beni buraya düşürmek senin haddine ne alaka? İşte hemen bir yemek yiyelim. Var mı buralarda ya bir şey? Zıpla. Demir de yok ki. Ne oluyor? Lan gelme lan. Hey. Gel lan erkek sen. Erkeği gördünüz mü? Altın bulduk.
Bir dakika, ben şimdi güvenceye alayım. Demir kazmayla alayım. Daha sonra ne bileyim, yok. Altın gitti. Altın elma yapamam. Falan filan değilsiniz. Ben de size direyim. Demir kazmayla almadım. Oo, bugün kömüre vurduk. Bir de fırın yaparsak. İçine de bir et doldurursak çok iyi olacak. Al şunları da. Al bunu da. Daha kömür var ya. Olsun, kömür de maden. Zaten kömürden de başka bir şey yok. Almayacağım ya başka kömür. Koy bunu buraya. Gizemli yerlere geldi. Oo. Nerede lan bura? Burada Allah'ıma bakıyor. Elimizi kılıcımızı alalım. İyi düşmedik. Buralar zaten ışınlık da şuraları ışıtmak lazım. Lava düşüyordum. Lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm. Hemen acıkmam lazım. Öldüm sanırım. Oh, ölmedik. Şuraya şöyle iki tane şey koysak ha. Allahu Ekber. Ulan Creeper. Demirleri de mi yok ettin? Evet. Arkadaşlar bugün ölmeye teyimliyim. Haberiniz olsun. Şu önümü ben bir duvarlayayım. Duvarı çektim. Arkama da bir duvar çekeyim. Burada zombiler gelip ikide bir bana vurup vurup duruyorlar. Tamamdır. Şurada rahat rahat demirlerimi alayım. 1, 2, 3. Oh be, sonunda demir yüzü gördük. 5, 6, 8, 11, 15, ne bileyim artık kaçsa. 7 tane olmuş. Ben ikide bir kazmayı kaybedip kaybedip duruyorum. Çıkalım. Ulan Creeper. Bunlar ne taş? Ama ben taş istemiyorum. Büftek yiyeceğim bu sefer bak. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin oğlum. Lav mı vurdu?
Buralarda ölebilirim. Ama ineceğim olsun. İskelet var. Işınlat buraları. Çok değişik yerlerde geziyoruz. Şu lavı bir kapatabilseydim. Kapanma sen kapanma lan. Allah düştük lava düştük lava düştük. Öldük. Tekrardan dirilelim. Öldüğüm gibi dirilmeyi bilirim ben. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şurada bir yerde TikTok, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.